Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni nesil bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Soruya geçmeden önce eğer ilk kez karşılaşıyorsak mutlaka kanala bir göz atmanı tavsiye ederim. Yeni nesil geometri matematik soruları çözüyoruz. Çok faydasını göreceksin. Şimdiden hoş geldin. Şekil 1'deki köşegenleri birbirine dik olan ABCD dörtgeni biçimli kağıtta AD DC'ye, AB BC'ye diktir. AO 2 birimdir ve OC 8 birimdir demiş. Bu verilen hepsini şeklin üzerinde görebiliyoruz. Bu kağıt AC köşegeni boyunca kesilip iki parçaya ayrıldıktan sonra alttaki parça 6 birim sağa ötelenerek şekil 2'deki durum elde ediliyor demiş. Peki bu durumda B ve D noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş. Şimdi öncelikle burada bir öklit var. Öklidi bir hatırlayalım. Öklit neydi? Bir dik üçgende dikten bir dikme iniyorsa, yani hipotenüse ait olan yüksekliğe biz h dediğimizde ayırdığı parçalar P ve K ise diyorduk ki h kare eşittir P çarpı K'dır. Güzel. Buradan h dediğimizde h kare 2 çarpı 8'den 16. Yani bunun 4 olduğunu söyleyebiliriz. Burası da 4. Değil mi? Peki bunu kesip sağa doğru kaydırmış 6 birim. Şimdi 6 birim kaydırırsa eğer buraya kalır 4. Şimdi şöyle bir çizgi çekmek istiyorum. Şöyle bir çizgi çektim dik bir şekilde. Şurası dik. Buranın 2 birim olduğunu biliyorum zaten. Burası 4 birimse buraya ne kalacaktır? Ya da şöyle de diyebiliriz. Bakın B'den de bir dik çektiğimi hayal edin. B'deki aslında bu solda kalan kısım 2 değil miydi? O zaman burası 2, burası 2 olarak bölünecek. Şimdi B'den tekrardan bu çizdiğim çizgiye bir dik çektiğimi hayal edin. Burada bir dikdörtgen oluşturmuş oldum. Şimdi bakın şu A ile C arası toplamda 10 birim olmalıydı. 6'sı buradaysa 4'ü burada kaldı demektir. Burayı 4 olarak bulmuştuk. 4'e 4 de hatırlarsanız. O zaman burası da 4 olacaktır. Ve şuraya baktığınızda buranın 6 olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bakın aslında şu üçgene dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu üçgende burasının 8 olduğunu anlayabilirsiniz. 6, 8 bu da ne olacaktır? 10 üçgeni olacaktır arkadaşlar. Cevabımız 10'muş. Bence çok güzel bir soru. Tekrardan bakmadan çözmeni tavsiye ederim. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.